Anlattıklarınızın içerisinde eğer ihracatçıları Ankara'ya getirebilirsek, yani bu çok önemli bir şey.
Evet.
Şimdi Ticaret Bakanlığı'nın 2011'e bir tebliğ diye bir tebliğ var. Alım heyetleri, işte pazar araştırması heyetleri vesaire falan.
Evet.
Şimdi bunlarla ilgili aslında siz dernek olarak, hani derneğinize tam uygun bir şey. Bunlarla ilgili bir çalışma yaparsanız, yapıyorsunuz.
Var, yapıyoruz.
Bu çalışmalarla <clears throat> Ankara'yı bir tekstil ihracat merkezi yapabilirsiniz. Yani şöyle görüyoruz, Ankara'nın çevresinde organize sanayi bölgeleri, özellikle savunma sanayi olsun ve diğer mekanik diyeyim tabiri caizse, bu şey, güzel gelişmeler var.
İnşallah.
Tekstille ilgili de aslında Ankara lojistik olarak da güzel bir yer.
Biz şimdi Ankara'da o ne hedefleriniz var, vizyonunuz, misyonunuz ne dediniz?
Hani
Orada konuyu başka yere getirdik.
evet.
Tam buraya getirecektim ben aslında.
Buyurun.
Biz Ankara'da bir tekstil kent projemiz var.
Tekstil kent.
Tekstil kent. Hatta yönetim kurulu üyelerimizden biri diyor ki yeni nesil bir tekstil kent yapmış olmamız lazım.
Yeni nesil.
Yeni nesil tekstil kent derken ne demek istiyor? İmalat, lojistik, showroom, toptan satış, hatta outletlerin olduğu, hatta bunun İtalya'da Bologna'da böyle bir örneği var.
Evet. İtalya Bologna'da sizin bahsettiğiniz proje gibi bir örneği var diyorsunuz.
Bologna'da tabii otelleri var, işte çalışanların kalabilecekleri yurtlar var, restoranlar var, hatta kreşler var çalışanlar için. Onun için tırların gelebileceği, dışarıdan insanların park probleminin olmadığı, alışveriş probleminin olmadığı, bütün modayla alakalı, tekstille alakalı herkesi bir arada görebilecekleri, bir yerden alışverişini yapabilecekleri, orada konaklayabilecekleri, bütün işlerini bitirebileceklerini, lojistiğini yapabilecekleri, servislerinin olduğu öyle bir tekstil kent hayal ediyoruz.
Tam bir kompleks. Evet.
Hatta kendi enerjisini kendisinin üretebileceği, kendisine yeter bir kompleks halinde komple torunlarımızın da yararlanabileceği, yönetim kurulu üyemizin anlatımını diyorum, heyecanını diyorum.
Evet.
Bizim çocuklarımıza, torunlarımıza, ülkemize, vatanımıza böyle bir miras bırakabileceğimiz özel bir şey istiyoruz.